Bugünlerde iftiraya uğrayan, haksızlığa uğrayan bir kişiden bahsetmek istiyorum size. Acun Ilıcalı'dan. Abi adam Ali Koç'un yönetimine girdi diye Aziz Yıldırım aldı sazı eline, adamın ne FETÖ'cülüğü kaldı ne de Adnan Oktarcılığı.
İki Dominik varmış. Bir tanesinde FETÖ'cülere pasaport veriyormuş.
Siz listeler ortaya çıktıktan sonra dediniz ki arkadaşlar, Ali Koç dediniz, içinde Adnan Hocacı var, Fethullahçı var.
Hepsi var.
Aziz Başkan'a hepimizin saygısı var. Çünkü efsane bir başkan, Fenerbahçe'ye de çok çok büyük hizmetleri dokunmuş. İyi de Aziz Başkan, yani bugüne kadar Acun Ilıcalı'nın bu kadar kötü, bu kadar FETÖ'cü, bu kadar Adnan Oktarcı, yok bilmem FETÖ'cülere pasaport vermesi falan hiç mi aklına gelmedi de konuşmadın? Niye bugün konuşuyorsun? Neden Ali Koç'un yönetimine girdi diye adamı karalamaya başladın? Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizim ülkemizde birisi başarılı olunca hemen harekete geçiyoruz. İlla o kişinin paçasına çamuru sıçratacağız. Rahat bırakmayacağız. İftira atacağız, karalayacağız, kötüleyeceğiz. En kötü o diye çığlık atacağız. Bugünlerde iftiraya uğrayan, haksızlığa uğrayan bir kişiden bahsetmek istiyorum size. Acun Ilıcalı'dan. Abi adam Ali Koç'un yönetimine girdi diye Aziz Yıldırım aldı sazı eline, adamın ne FETÖ'cülüğü kaldı ne de Adnan Oktarcılığı.
İki Dominik varmış. Bir tanesinde FETÖ'cülere pasaport veriyormuş. İstanbul'da bir basketçileri hepsini toparladık. Bir yerde eğleniyorlar, yemek yiyoruz. Eğlenmede yemek yiyoruz. Beni bir gün önce birileri geldi uyardı. Dedi ki bu Acun Ilıcalı ile ilgili problem var. Sen bunu seviyorsun. Bunu uyar. Nedir dedi, konu ne? Dedi ki bu Dominik'te iki Dominik varmış. Bir tanesinde FETÖ'cülere pasaport veriyormuş. Çıkarttırıyormuş. Oturma izni yapıyormuş. Çağırdım kendisini, eşiyle beraber geldi. Dedim ki bak böyle böyle bir şey var. Böyle söylüyorlar. Böyle bir şey yapıyorsan yapma bak sonrası kötü olacak senin için dedim. Ya ben yapmıyorum etmiyorum dedi ama var bir şeyler. Onun için fazla konuşmasın. Adnan Hoca konusuna girersem çıkamaz öyle. Öyle ben bir sene gittim kaldım orada.
Siz listeler ortaya çıktıktan sonra dediniz ki arkadaşlar, Ali Koç dediniz, içinde Adnan Hocacı var, Fethullahçı var.
Hepsi var.
Ne ararsanız var.
Var.
Ben bunlarla mücadele ettim, o onları getirip yönetime. Neye dayandırıyorsunuz bunu?
Listedeki olanları ben söylemiyorum. Devlet söylüyor. Devletin belgeleri söylüyor. Adnan Hoca yargılanıyor ama onun içindeki insanların bizi onunla tanıştırdı dediği en az yüzde yirmi var. Ben okudum yani.
Aziz Başkan'a hepimizin saygısı var. Çünkü efsane bir başkan, Fenerbahçe'ye de çok çok büyük hizmetleri dokunmuş. İyi de Aziz Başkan, Yani bugüne kadar Acun Ilıcalı'nın bu kadar kötü, bu kadar FETÖ'cü, bu kadar Adnan Oktarcı, yok bilmem FETÖ'cülere pasaport vermesi falan hiç mi aklına gelmedi de konuşmadın? Niye bugün konuşuyorsun? Neden Ali Koç'un yönetimine girdi diye adamı karalamaya başladın? Hani diyelim ki Acun senin söylediğin Dominik Cumhuriyeti'nde FETÖ'cülere pasaport veriyordu. Allah aşkına ya. Sen bu devletten daha mı akıllısın Aziz Başkan? Yani senin bildiklerini bu devlet bilmeyecek kadar aciz mi? Ya da bu devlet bildiği halde Acun'a sahip mi çıkıyor? Bu devlet bildiği halde Acun çok rahat bir şekilde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına sokulup onunla konuşabiliyor. Çok rahat bir şekilde bu ülkenin Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan ki FETÖ'yle en büyük mücadeleyi veren kişi olarak bilinir. Biliyoruz, kendisinden bu konuda çok razıyız. Yani Tayyip Erdoğan bilmiyor mu Acun'un ne olduğunu, kimlerle bir olduğunu, kimlerle kol kola girdiğini Allah aşkına Aziz Başkan. Hadi Aziz Başkan'ı anladık. Onun derdi başka. Ali Koç'la birlikte hareket etti diye Acun'a çamur atıyor. Peki düne kadar Acun Ilıcalı'nın kıçından ayrılmayan kimi? Sözüm ona sanatçılar Mehmet Ali Erbil. Enver Aysever'in programına katıldı. O da Aziz Yıldırım gibi Acun Ilıcalı'nın paçasına çamur sıçratmaya kalkıştı. O çamur sıçratıyor ama yapışır mı o paçaya o çamur? Ben zannetmiyorum. Dedim ya, Aziz Yıldırım'ı anladık. Onun derdi başka. Onun derdi Acun'un o yönetime girmesi. Onun derdi Acun'un Ali Koç'la birlikte hareket etmesi. Peki Mehmet Ali Erbil'e ne oluyor dersiniz arkadaşlar? Çarkı felek diyelim, siz anlayın. Mesela şimdi Acun Ilıcalı bu Çarkı Felek programını kendi televizyonlarında yayınlasaydı ya da zamanında böyle bir talep gitti diye Acun Ilıcalı bu talebi geri çevirince Mehmet Ali Erbil'in yürek yarası acaba bu olabilir mi?
Yaklaşık on sene önce e, kendisine Adnan Hoca'nın müridi ve Fethullah Gülen'in sempatizanı diyen bendim. on sene önce bunu çıkıp korkmadan cesurca bir tek ben söyledim Türkiye'de. O günden beri bana kim besledi? Hakan Şükürlerle ve onun çevresiyle birçok kez Pensilvanya'ya gittiğini çok iyi biliyoruz. Yani Hakan Şükür'le ve kardeşi Gökhan Şükür'le olan bağlantısını, yakınlığını bilmeyen yok. Ama bunlar tabii ki ayyuka çıkmış şeyler değil. Altı, saman altı olmuş şeyler, bu tip şeyler. Yani Allah yürü ya kulum bir tek Acun'a mı dedi? Ben sadece bir vatandaş olarak, vergisini veren bir vatandaş olarak merak ediyorum. Dilan Polat'ı merak etmedik mi? Ettik bir vatandaş olarak. Yani hepimizin tüyleri diken diken olmadı mı? Bu paralar nereden geliyor? Kaynağı nedir? Nasıl bu kadar rahat harcanıyor? İnsanlar geçim sıkıntısı çekerken, çocuklarını zor okuturken, on bin lira maaşla hem çocuk okutup hem ev bakan insanlar varken bu paralar nereden geliyor diye merak ettik.
Ya bu kadar kolay bir şekilde insanları karalamak aşağılıkça bir hareket.
Efendim, sana mı kaldı Acun Ilıcalı'yı savunmak? Elbette bana kalmadı. Ama bunu yaşayan biri olarak bu konuyu konuşmak istedim sizinle. Rahmetli Süleyman Özışık'la birlikte, yanımızda Mehmet Özışık da var. Bodrum'da caddenin ortasında yürüyoruz arkadaşlar. Bir baktık orada bir televizyon açık. Televizyonda kimden bahsediliyor biliyor musunuz? Benden, Süleyman Özışık'tan. Kim var? İşte birileri var. <laughs> Ama orada ismini vereyim, Savcı Sayan da var. Bir arkadaş dönüp diyor ki Hadi Özışık diyor FETÖ'cü, Süleyman Özışık da kripto FETÖ'cü, öyle değil mi? Savcı Sayan'a soruyor. Savcı Sayan'a en sert eleştirileri ben yaptım zamanında. Deniz Baykal istifa ettiğinde Savcı Sayan'ın o ağlamasını dilime dolamıştım. Buna rağmen Savcı Sayan çok namuslu çıktı ve o programda şu ifadeyi kullandı. Kardeş, Hadi Özışık benimle ilgili çok çok ağır eleştirilerde bulundu. Ve Süleyman Özışık da benim dostum. Hadi Özışık da Süleyman Özışık da bu ülkenin iki namuslu insanı. Onlardan FETÖ'cü olmaz. Çeneni boşuna yorma, benden de şehadet isteme, benden sana ekmek çıkmaz. Şimdi bu arkadaş bize bu FETÖ'cü yaftasını yapıştırınca aradan birkaç ay geçti. Ne kadar geçti bilmiyorum ama Cumhurbaşkanı'ndan davet geldi ve biz Amerika'ya gideceğiz. Uçağına bindim, bir baktım bu arkadaş da orada. Yanında oturdum. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam dedi. Bak ben sana göre FETÖ'cüyüm. Kardeşim de kripto ama Cumhurbaşkanı Erdoğan beni uçağına davet etti ve şu anda senin yanında oturuyorum. Söyleyeceğim bir şey var mı dedim. Dedi ki hakkını helal et. Ben yanlış yaptım. Hakkımı helal ettim ve olayı unuttum. Başkaları da yaptı bunu. Çok yaptılar. Bize bu kötülüğü yapanların hepsi şu anda piyasada yok, biliyor musunuz? Ama biz olmaya devam ediyoruz. Süleyman Özışık Allah rahmet eylesin. Hadi abi bunların hepsi birer sinek derdi. Vızıldarlar, sonra kendi kendilerini imha ederler. Ya bir duvara çarparlar ya da bir sıcaklığın içerisine kendilerini atıp yok ederler. Şimdi Acun Ilıcalı'yı bundan dolayı savundum arkadaşlar. Acun Ilıcalı'nın yaşadıklarını ben de iliklerime kadar yaşadığım için onu savunma gereği duydum. Bakın şöyle bir şey anlatayım size. Sedat Peker olayı patladığında bizim telefonlarımız sustu. En yakın dostlarımız bizlerden, ben ve Süleyman Özışık'tan çil yavrusu gibi kaçtı. Bazıları arıyordu ama WhatsApp'tan arıyordu. Hani Hadi Özışık veya Süleyman Özışık'la görüşüyorum ama görüştüğüm anlaşılmasın diye WhatsApp'tan arıyorlardı. Ve birileri de şu ifadeyi kullanıyordu. Reis sizi çizdi.
Ve birileri de piyasada şu ifadeyi kullanıyordu. Özışıklar reis tarafından çizildi. Arkadaş niye çizsin reis bizi? Birileri eskiden şöyle diyordu. Efendim Tayyip Erdoğan bunlardan rahatsız. Caminin kapısında biri beni görünce dedik bak reis sizden çok şikayetçi. Halbuki iki dakika önce reisle caminin içerisinde görüştüm. Süleyman'ı bana getir dedi. Neyse. Geçen çarşamba Ankara'daydım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olduğu bir ödül törenindeydim. Anadolu Yayıncılar Federasyonu Başkanı Sinan Burhan'ın misafiriydim. Gittim Cumhurbaşkanı'nın yanına girdim. Bu arada Sinan Burhan'ın hakkını teslim edeyim. Onun nasıl bir adam olduğunu, nasıl bir delikanlı olduğunu detaylarıyla bir başka videoda size anlatacağım. Cumhurbaşkanı'na selamlaştık. Sinan Burhan dedik efendim Hadi Özışık gelmiş dedi. Torunuyla birlikte. Sizinle beraber bir fotoğrafını çekelim dedi. Sayın Cumhurbaşkanı çağırdı. Nasılsın Hadi dedi. İyiyim efendim sağ olun, siz nasılsınız? Var bir sıkıntı? Var efendim dedim. Sizinle görüşmek istiyorum. Talimat verdi. Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan'a talimat verdi ve o görüşme önümüzdeki günlerde yapılacak. Şimdi bir fotoğraf karesi arkadaşlar, bir fotoğraf karesi. O fotoğraf karesini gördükten sonra bizim o susan telefonlar var ya, yeniden çalmaya başladı. Ha, reis bunları çizmemiş. <laughs> Hay Allah ya. Arkadaşlar bir fotoğraf karesi bu kadar mı önemli? Önemliymiş. Önemli olmasaydı hani karşı mahalleden dediklerimiz bize kucak açtılar, bize destek oldular. Hem de ekranlarda, canlı yayınlarda ha. Bize destek oldular ama bizim mahallede dediklerimiz de isimlerimizi anmadan, mesela Hacı Yakışıklı, efendim ben o şahısların isimlerini anmak istemiyorum dedi. <laughs> İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ben görüştüm. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la o görüşmemizde ayrıldım. Bugüne kadar selamı sabaha kesen herkes o Hadi abi hoş geldin falan yapmaya başladı. Hani selamını, Allah'ın selamını esirgeyen bazı siyasetçiler de anında selamı çakmaya başladı. Ya bu kadar mı ya? Bu mu yani? Yani siz dışarıda bize bu çamuru sıçratacaksınız. Bize her türlü iftirayı atacaksınız. Ondan sonra da bir kare fotoğraf olunca hiçbir şey olmamış gibi yeniden gelip sarmaş dolaş olacaksınız. Sözün özü şu arkadaşlar. Acun Ilıcalı namusuyla çalışan, parasını kazanan, yanında çalışan emekçilere değer veren ve benim de sevdiğim bir kardeşimizdir. Çok dostu var Acun'un ama çok düşmanı da var. Niye? Çünkü zirvede. E, Acun'un da bunu bilmesi lazım. Buna göre hareket etmesi lazım. Hani her şeye de cevap vermeye gerek yok sevgili Acun. İt ürüyor, Kervan yürüyor.